Sınır ötesi operasyonlar son bulacak, operasyonlara yetki veren tezkere uzatılmayacak. İşte Ankara'da demokratik açılım gündeminde masaya yatırılan kritik kararlardan biri. Hükümet bir ay sonra süresi dolacak tezkerenin uzatılmasını istemiyor. Başbakan dün MGK üyesi bakanlarla mini zirve yaptı. Toplantı 1 saat 50 dakika sürdü. Erdoğan sonrasında Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'la 2 saat 10 dakika süren bir görüşme yaptı. Başbakanın dün son durağı Çankaya Köşkü'ydü. Peki bu baş döndüren trafiğin perde arkasında ne vardı? Mini zirvenin ikili görüşmelerin perde arkasında hükümetle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önümüzdeki dönemde alacağı 3 kritik karar yatıyor. Onlardan ilki ve belki de en önemlisi sınır ötesi operasyonlara yetki veren tezkere. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bir yıllık süreyle Irak'ın kuzeyine sınır ötesi operasyon yapma yetkisi veren hükümet tezkeresinin süresi 17 Ekim tarihinde doluyor. Hükümet bu tarihte TSK'ya yeni bir yetki verilmesinin veya tezkerenin süresinin uzatılmasının demokratik açılımı sekteye uğratabileceğini düşünüyor. İşte bu önemli ve kritik konu Genelkurmay'la müzakere edilecek ve bir formül aranacak.
Bizim güvenlik güçlerimize, askerimize sıkılan bu kurşunlar hiçbir zaman bizim 72 milyon vatan evladının birliğine, beraberliğine yönelik başlattığımız, sürdürmekte olduğumuz bu süreci engellemeyecektir.
Başbakan Erdoğan, Güneydoğu'dan gelen şehit haberlerinin kendilerine geri adım attırmayacağını her fırsatta söylüyor. Ancak çabaların sekteye uğramasından endişe eden hükümet şimdi terör örgütünün silah bırakması koşuluyla TSK'nın operasyonlarının da durdurulmasını tartışıyor. Ve masaya yatırılan diğer iki karar, açılımın önemli bir ayağını oluşturan genel af düzenlemesi.
Teröristlerden ikisini ölü, birisini yaralı olarak ele geçirdik.
Beklentilerin aksine genel bir af düzenlemesi olmayacak. Hükümet bunun yerine etkin pişmanlığı düzenleyen Türk Ceza Kanunu 221. maddenin esnetilmesi ve fiili durum yoluyla örgüt üyelerinin tasfiyesi yoluna gidecek. Örgütün lider kadrosuysa bu haktan yararlanamayacak. Ve son olarak demokratik açılımda kilit rolde olan Mahmur Kampı. Kamptaki yaklaşık 12 bin kişiden 7 bininin Türkiye'ye gelmek istedikleri belirtiliyor.